Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile Rus diktatörü Putin'in Macaristan'da planlanan zirvesi ertelendi. Bunu Amerikan lideri Oval Ofis'te gazetecilerle yaptığı görüşmede açıkladı. Beyaz Saray'ın başkanı, faydasız bir görüşme istemediğini ve zamanını boşa harcamak istemediğini vurguladı. Moskova'da Trump ve Putin görüşmesinin hazırlıklarının iptal edildiğine dair haberlerin doğru olmadığı belirtildi. Bunu Kremlin'in müzakere ekibinde yer alan Rusya Doğrudan Yatırım Fonu Genel Müdürü Dmitriev, X sosyal medya platformunda duyurdu. Onun sözlerine göre Budapeşte'deki zirvenin hazırlıkları devam ediyor. Dmitriev, medyanın Beyaz Saray yetkililerinin yorumlarını çarpıtarak zirve hazırlıklarını engellemeye çalıştığını belirtti. Putin'in Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın bedelini hissetmesinin zamanı geldi. Bunu Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, X sosyal medya platformunda açıkladı. Ve onun sözlerine göre savaşın sona ermesi için her iki tarafın da onayı gerekecek. Ukrayna kabul etti ancak Rusya kasıtlı olarak çatışmaları sürdürmeye devam ediyor.